Merhaba arkadaşlar, ben İlbey. Bugün Let's Build'in 4. bölümüne hoş geldiniz. Daha doğrusu devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Let's Build serisi gördüğünüz üzere devam ediyor. Her neyse arkadaşlar, bugün klasik bir araba yapacağız. Klasik araba. Şu şekilde içine de binebiliyorsunuz. Formula 1'deki gibi. Şöyle bir görünümü var. Evet arkadaşlar, yani hemen uzatmadan başlayalım. Öncelikle her zamanki malzemelerden lazım. Block of coal, button falan. 2-3 tane daha malzeme olacak. Yer olmadığı için şu an elime alamadım. Neyse arkadaşlar, hemen başlayalım. Bu arada bu araba şu an tam olarak ezberimde değil. Arada sırada arabaya bakabilirim. Ama bu arabaları zaten ikinci arabaları tekrar yapmamın sebebi onlara bakmak değil. Onları ilk önce videoda size göstermek. Öyle başlamak. Hani belki beğenmezsiniz. Boş yere zaman kaybetmenizi istemem. O yüzden başlayalım arkadaşlar. Şimdi Block of Coal her zamanki teker malzememiz. Bir buraya arada bir boşluk bırakarak koyuyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye koyuyoruz. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Ondan sonra <laughs> Buttonları yerine koyabiliriz. Her zamanki gibi teker yerine. Ve ondan sonra quartz slab, işimiz quartz slab ile artık şu ikisini atıp onun yerine block of redstone ve gold block alabiliriz. Neyse, quartz slab alıyoruz arkadaşlar. Eğer önü bu taraf olacaksa şöyle koyuyoruz. Ondan sonra şuradan çıkartıyoruz ve şu şekilde diğer şeyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve hiç alışılmadık bir malzeme kullanacağız şimdi. Yani daha önceki bölümlerde bu malzemeyi kullanmamıştık. Nasıldı? Çok özür diliyorum. Yani Spruce Wood Slab olacak. Şöyle. Lan. Şu şekilde. Ya şuraya koymayacaktık galiba. Ve şuraya koyacağız. Şuraya ne koyacağımızı unuttum, çok özür diliyorum. Ha, orası boşluk. Oraya bir şey koymamıza gerek yok. Ama koymamız gerekecek. Neyse. Şu an kafam karıştı. Neyse. Şimdi Spruce Wood Planks. Ama bir dakika, ben emin olamadım ya.
Evet, bu şekilde arkadaşlar, gerçekten özür dilerim bu arada, şu an akşam olduğu için, ama oyundaki akşam değil, gece yani şu an gerçek hayatta gece olduğu için biraz da kafam şey, arabayı pek hatırlayamıyorum. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuradan bir blok, aynen. Bu. Yani olay budur. Arabamızın temeli çıkıyor ortaya gördüğünüz gibi. Evet. Bunları koymadan önce yapacağımız bir şey vardı. Ben de diyorum bir terslik var bu işte. Ortayı da kıralım. Evet. Şu şöyle bir şey yapacağız. Gerçekten özür dilerim. İki tane buraya koyacağız. Şu şekilde koyduktan sonra bunları geri kırabiliriz. Ondan sonra şuraya da bir tane, aa, yanlış koydum galiba. Şöyle. Aa, kırdım ya. Of. Şunu koyayım. Ah. Şuraya. Geri alayım. Evet. Şöyle yapıyoruz. Sonra quartz stairs'larla şöyle iki yanı dolduruyoruz. Ondan sonra şuraları öyle dolduracaktık gene. Ondan sonra tekerleri gelmeyecek şekilde, yani şu arayı gene kıracağım. Bu şekilde yapıyoruz. Evet. Ondan sonra üstü de spruce wood planks'lerle kapladık mı her şey yoluna giriyor. Kafamın karışıklığı da düzeliyor. Evet. Ondan sonra şuraları kapatacağız arkadaşlar ve şuranın button'ını koymamışız. Ya da kırıldığı için biz koymadık. Neyse. Koyduk sonuçta. Şurayı da kapatabilirsiniz artık. Şöyle. Ama bir yanlışlık yapmışım gibi hissediyorum ama yapmadım. Yani biliyorum yapmadığımı. Bir terslik varmış gibi. Neyse. Evet arkadaşlar, yani ondan sonra tabela, yani yan dediğim az kaldı yani. Gördüğünüz gibi kısa anlatmaya çalışıyorum ki siz de kısa kısa yapabilirsiniz. Ne bileyim, server falan açmak isterseniz süslemek için serverınızı falan kullanabilirsiniz. Buraya tabela koyacağız. Ay, tabela demişim. Plaka. Plakamız CankurtaranTR. Bunun plakası üstte olacak. Klasik araba yaptık arkadaşlar. Hani eski zamanlardan bir klasik araba. Yani yanlış anlaşılmasın da hani şey olarak bu aşağıdaydı.
Buraya arka lambalar olduğu için Block of Redstone. Siz isterseniz ama texture pack kullanıyorsanız, Flows HD texture pack'ini kullanıyorsanız arkadaşlar, buraya kırmızı ince cam koyabilirsiniz. Daha hoş duruyor gerçekten. Ön tarafa da yeşil koyabilirsiniz tabii ki. Bunların şeyi bu tarafa olacak ve Block of Gold. Dediğim gibi eğer o texture pack'i kullanıyorsanız buraya redstone lamp koyun. Ondan sonra glass pane alın. Şunları atabiliriz. İşimiz kalmadı. Glass pane'le şeyini yapabiliriz. Evet. Yani arabamız bitmiş sayılır. Son dokunuşlar hariç. Arkadaşlar bir yerde takıldım. Kusura bakmayın gerçekten. Baktım. Yani şu arabaya. Redstone değil. Transportation bölümünden. Rail. Minecart. Yani klasik koltuk yapımı. Item frame. Ve neydi? Disk. Müzik diski. Ah, oraya gidiyorum her seferinde de. Şöyle ama yan olmaması lazım. Şunu bir kırayım. Ah. Bum. Neydi orası? Tamam. Buraya şeyimizi, tabelamızı geri yazalım. Hala tabela, tabela diyorum. Neyse. Ondan sonra şuraya siyah müzik diski ve minecart. Bu arkadaşlar isterseniz minecart'ı koymayabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Minecart'ı koymamın sebebi arkadaşlar binebilmeniz. Hani şöyle sağ tıkladığınızda binmiş gibi hissediyorsunuz arkadaşlar. Öyle duruyor zaten. Sanki binmiş gibi hani anlarsınız. O yüzden koyuyoruz. Yani isterseniz ay ne ya. Yani isterseniz koymayabilirsiniz. Görünüşünü beğenmiyorsanız. Ve eğer jantları da beğenmiyorsanız şu şekilde değiştirebilirsiniz. Ama orijinali bu. Onu da söylemiş olayım. Ama benim hoşuma böylesi daha çok. Ah, benim hoşuma böylesi daha çok gidiyor. Konuşma duyularım yavaşladı da. Şöyle içine bir de jantlarla koyarsak aslında daha da güzel duruyor. Aslında evet, böyle daha güzel duruyor. Hatta ben bunu screenshot'ını koyayım. Video küçük resmine. Ben öyle yapıyorum arkadaşlar. Yani aslında şunları yapmamın bir sebebi de video küçük resmine bu koymam. Yani o yüzden İlk yani bunları da yapıyorum. Ama bu koyacağım çünkü bunun jantları daha şekil duruyor. Şöyle bakın, CankurtaranTR. Evet arkadaşlar, bugün bir Let's Build'in daha sonuna geldik arkadaşlar. Artık bir dahaki bölümlerde ve videolarda görüşmek üzere. Ve şunu da duyurmak istiyorum. Önemli bir duyuru bu. Ben yani böyle en fazla bir hafta kadar falan video gelmeyebilir. Bir tatil tarzı bir yere gideceğim. Yani tatile gideceğim diyeyim kısaca size. Bir hafta kadar falan video gelmeyebilir. Sanmayın ki YouTube'a video yüklemeyi bıraktım. Asla bırakmayacağım. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.